Merhaba arkadaşlar. Bugün size 5. Metatars kırığı ile ilgili bilgi vereceğim. İnternet ortamında o kadar çok bilgi karmaşası var ki insanlar bazen doğru bilgiye ulaşmakta zorluk çekebiliyor. Bu yüzden sizlere bu sakatlığı yaşayan birisi olarak birinci elden en doğru bilgileri vermeye çalışacağım. Ben voleybol oynarken bloktan düşüp ayağımı burkup 5. Metatars kemiğimi kırdım. Tabi hastaneye gidene kadar bir kırığım olduğunu farkına varmadım. Çok küçük bir kemik olduğu için bazen bunun farkına hemen varamıyorsunuz. O olayın sıcaklığıyla burkma falan sanıyorsunuz ama röntgen çekildikten sonra işin aslının daha kötü olduğu, daha zor bir durum olduğu ortaya çıkıyor. Süreç şu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İnternette gördüğünüz, okuduğunuz şeylere aldanıp korkmayın. Gözünüzde büyütmeyin. Ümitsizliğe kapılmayın. Bu videoyu izledikten sonra muhtemelen biraz daha çok moral bulacaksınız ve bu hastalığı daha kolay yeneceksiniz. İlk başlarda ayağınız bir 3 haftalığına alçıya alınıyor. Bu süreç bazen bir hafta daha kısa sürebiliyor, bazen daha uzun sürebiliyor. Doktorunuzun vereceği karara bağlı ve kırığınızın durumuna bağlı. Çünkü bazı kırıklarda eğer kırığınız temiz bir kırıksa herhangi bir operasyona, ameliyata gerek kalmıyor. Ama eğer düzgün bir kırık değilse, yerinden çıkmış ya da dağılmış bir kırıksa bazen bir operasyona gerek duyulabiliyor. Ama ameliyattan da korkmayın çünkü profesyonel futbolcular genelde direkt ameliyatı tercih ediyorlar. Çünkü ameliyatta 1-2 hafta daha süreç kısalabiliyor. Hatta bir ara ben ameliyat mı olsaydım diye düşündüm ama hiç gerek de kalmadı. Toplamda zaten sizi biraz sevindireyim. <clears throat> 2-3 haftalık alçı döneminden sonra sizleri 2-3 haftada botlu bir dönem bekliyor. Bot dediğimiz şey de air cast deniyor buna. Yani havalı bot deniyor. Havalı botun amacı siz ayağınızda kırık olsa bile alçıdan sonra o ayağınızı biraz kullanmanız gerekiyor. Çünkü orada bir kan akışının olması gerekiyor. Kan akışı ne kadar çok olursa iyileşme hızınız daha da artar. Zaten o ayağınızı çok fazla hareketsiz bırakırsanız kas kaybı da yaşarsınız. Ve ödemi daha geç atarsınız. Benim size tavsiyem ilk 2-3 hafta alçıda tuttuktan sonra 3. haftadan itibaren alçıyı çıkarıp o botu ayağınıza geçirip o botla birlikte yavaş yavaş yere basmaya, yürümeye, ilk başlarda işte Mutfağa kadar gitmeye, daha sonra kısa süreli yürüyüşler, ardından uzun süreli yürüyüşler yaparak ayağınızdaki kan dolaşımının artmasını sağlamanız ve ayağınız kırıkken bile, alçılı dönemdeyken bile ilk başlarda parmak uçlarınızı oynatarak akabinden sonra akabinde daha majör hareketler yaparak oradaki kırık olan ayağınızın zayıflamasını engellemeniz ve ödemi atmanıza yardımcı olmanız. Buz tedavisi ve küçük hareketlerle, kas hareketleriyle ödemi bir an önce ayağınızdan atmaya ve oradaki kırık olan bölgeye kan akışının sağlamasını ve iyileşme döneminin daha hızlı olmasını sağlamanız gerekmektedir. İnternet ortamındaki şeylere çok şey yapmayın, itibar etmeyin bence. Orada ben yabancı kaynaklara falan da bakıyordum. Yani orada 3 ay, 6 ay, 9 ay, 1 yıl gibi süreçler gördüm. Doğrusu onları baz aldım ve gözümde çok büyüttüm. Çok büyük umutsuzluğa kapıldım. Ama şöyle söyleyeyim size. Ben 40. gün rahat bir şekilde yürümeye başladım. 45 ile 50. gün daha hızlı yürümeye başladım ve voleybola 60. gün geri döndüm. Yani 60. gün sahadaki yerimi aldım. 70. gün zaten artık istediğim gibi zıplayıp istediğim gibi koşmaya başladım. 2,5 aylık aradan sonra çok rahat bir şekilde sporumu yaptım. Ve 2-3 aylık dönemden sonra zaten artık o kırığımı tamamen unuttum. Yani toplamda sizi 2 aylık bir süreç bekliyor. En kötü ihtimalle eğer ayağınıza iyi bakarsanız 2 aydan sonra artık 5. metatars kırığıyla ilgili herhangi bir şeyiniz kalmıyor. Bu süreçte yapmanız gerekenler: 1. Buz uygulaması, 2. Fizik tedavi ve rehabilitasyon. Bu daha ayağınız alçıdayken başlaması gereken bir süreç. 3. Alabiliyorsanız bu destekleyici ilaçlar var. Tip 2 kolajen. Ondan kullanabilirsiniz. Marka vermeyeyim ama çok büyük markalar var. Onlardan bir tanesini alabilirsiniz. Bir faydasını gördüm mü bilmiyorum. Ben kullandım ama tabii bir faydasının olup olmadığını tam kestiremiyorsunuz. Sonuçta bunlar destekleyici, takviye edici ilaçlar.
Ondan sonra alabiliyorsanız bir tane bot alın, havalı botlardan. Yenisini almanıza gerek yok. Zaten çok pahalılar. İkinci el alsanız bile olur. Çünkü hepi topu 2-3 haftalık bir dönem kullanacaksınız bunu. 2-3 haftadan sonra atacaksınız ya da internet üzerinden siz de ikinci el olarak satacaksınız yarı fiyatına. Onun dışında kendinizi psikolojik olarak daima üst seviyede tutun. Çünkü bu biraz da psikolojik bir savaş. Moralinizi bozmayın. Büyük bir sakatlık değil. Küçük bir kemiğin zorlanmasından kaynaklı kasların oradaki tendonların o kemiği çektiğinden dolayı ortadan çat diye kırılmasından kaynaklı küçük bir sakatlık. Allah daha büyüğünden sakındırsın. Söyleyeceklerim bu kadar. İnternet ortamındaki dediğim gibi o büyük bilgi kirliliğinden dolayı insanlar Twitter'da benim yazdığım bir tweet'e sürekli mesaj yazdığından dolayı bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. Umarım biraz olsun bilgilenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Şimdiden geçmiş olsun.